Nare, memleketimde mi kalıyorsun? Yoksa velayet savaşı mı başlıyor?
Savaş başlasın o zaman.
Nare'yi nasıl bu eve getirirsin lan? Ha? Nasıl karını aynı çatının altına koyarsın?
Evli barklı adamın kapatması olmaya ne meraklıymışsın sen ya.
Ama ya. Ya efenize söylersiniz beni buradan gönderir. Ya da hepinize bu konağı dar ederim, haberiniz olsun.
Ulan! Sevdalandığın kadına aşığım dedin. Harbiliğine inandım, öldürmedim seni.
Kendisine soralım. Senin yanında yara mı olacak yoksa benim yanımda yar mı?
Sana aşığım Nare.
Neredesiniz lan? O zaman sadıçlık devri kapansın, hasımlık devri başlasın.
Benim adım Nare. Direnç demek, haykırmak demek. Nar demek, yanmak demek.
Sefirin Kızı yeni sezonuyla yakında Star'da.